Sıcak havadan bahsettik. Bir de uyarı yapalım. Sıcak hava yüzünden terleyip doğal olarak çok su içiyoruz ama buna da dikkat etmek lazım. Aşırı su tüketimi ölümle sonuçlanabilen zehirlenmelere yol açabiliyor. İşte uzmanından uyarılar.
Bol bol terliyoruz, bol bol su içiyoruz, su tüketiyoruz. Yiyecek yiyemiyoruz zaten.
Çok su içiyor musunuz peki?
Acayip. Ya ben bir de sporcu olduğum için iki üç bitiriyorum.
Bugünlerde aşırı sıvı tüketiminin yoğun yaşandığı bir dönem. İşte uzmanların da bugünle ilgili önemli bir uyarısı var. Aşırı su tüketimi su zehirlenmesine neden oluyor.
Vücuda çok fazla su alındığı zaman, mesela beş litrenin üzerine su içildiği zaman vücutta ortaya çıkan hasarlardır aslında. İlk semptomu bulantı ve kusmadır.
Bulantı ve kusmanın dışında su zehirlenmesinin birçok belirtisi var. Onlardan biri de vücuda kramp girmesi. Çünkü aşırı su tüketimiyle birlikte sodyum, potasyum ve kalsiyum değerleri düşüp vücutta hasar oluşmaya başlıyor.
Suyun zararı olduğunu ilk defa duydum sizden.
Su zehirlenmesi yapıyor.
Su zehirlenmesi. Doğrudur, öğrenmiş olduk.
Aşırı su tüketimi çok ciddi rahatsızlıklara neden olabiliyor. Böbrek yetmezliği, yine kalp yetmezliği ve bunun dışında beyinde oluşan hasar da bunlardan sadece birkaçı. İşte uzmanlar su tüketiminin kişiden kişiye değiştiğini söylüyor.
Beyin ödemi, koma ve ölüm ortaya çıkabilir. Çok fazla kilolu insanlar biraz daha fazla su içebilir. Ama ortalama günlük hayatta iki iki buçuk litre su içilmesini biz öneriyoruz.
Günde üç litre içiyorum. Her şeyin aşırısını kullanmanın verdiği bir zarar.
Açık havada çalışanlar ve kilo problemi yaşayanlar üç buçuk litreye kadar su tüketebilir. Peki siz çok su tüketir misiniz?
Normal, çok fazla değil.
Kaç litre mesela?
Ortalama bir litre diyelim.
Siz herhalde ortalamanın altında tüketiyorsunuz.
Biraz altındayım, evet, evet.
Vücutta sodyum tüketimi dengelendiğinde su zehirlenmesi riski de ortadan kalkıyor. Özellikle bu sıcak havada uzmanlar günde bir bardak maden suyu içilmesini öneriyor.